Yas kesme çalışması, ruhsal arınma çalışma programının önemli bir çalışmasıdır. Yaptığımız diğer bir çalışmadır. Danışanlarımızın hikayelerinde sevdiği bir yakınını kaybetme söz konusu olduğunda uygulanan etkili bir çalışmadır. Aileden birinin yaşamını yitirmesi, yaşanan travmalar ve sonrasında gelen yas süreci aile dinamiklerini derinden etkiler. Birçoğumuz geçmişte yaşadığımız bu yasların acı ve üzüntülerini ve travmalarını, izlerini bedenimizde ve ruhumuza taşıyoruz. Ruhumuzun derinliklerine kazınıyor. Ve biz bu acıyla çok uzun yıllar mücadele etmek durumunda kalabiliyoruz. Özellikle anne ve baba, kardeş kaybı ya da sevdiğimiz yakınlarımızdan birinin kaybı, zamansız gelen bütün kayıplar, doğmadan düşürülen bebekler, kürtajlar, ölü doğumlar, kaybedilen evlatlar hep acı veren ayrılıklardır. Bu acı ve üzüntülere bağlanarak, bu yaslara tutunarak yıllar geçirilir. Artık hepimiz yasın unutmak değil, hatırlamak olduğunu biliyoruz. Ölüm yaşamın bir parçası. Ölüm olmasaydı yaşamak bu kadar anlamlı ve değerli olur muydu? Sevdiğimizin ölüm haberini aldığımızda şoka gireriz. Şok ise iç dünyamızda bir hava yastığı görevi görür. Olanları özümsemek ve uyum sağlamak için bize zaman tanır. Şokun etkisi zamanla azaldıkça kabullenme artmaya başlar. Hayatımızın kontrolünü yeniden kazanırız. Durumu kabullenmek iyileşme yolunda en büyük adımlardan biridir. Sevdiğimiz birini kaybettiğimizde kaybın verdiği acı canımızı yakar. Asla tam anlamıyla geçmez ve bir şekilde hayatımızın bir parçası olur. Geçmişte yaşanmış anıları, varsa kırgınlıkları, küskünlükleri hatırladıkça daha çok acı çekeriz. Bastırılan ve ifade edilmeyen, sahibine zamanında ulaştırılmayan duygular, kaybettikten sonra pişmanlıkla vicdan azabı içinde içimizi yakar. Bu duygu bağlarıyla bağlandığımız kişileri kaybettiğimizde yas, hüzünle kendini gösterir. Hüzün, acı, gözyaşı, ayrılıklar her canlı için aynıdır, evrenseldir. Dili, dini, rengi yoktur. Herkes kendi içindeki bu acıyı ayrı yaşar. Ama herkes farklı tepkiler gösterir. Hüznün geçmesi yıllar alabilir. Böylesi bir durumda kendimizi suçlamadan ve olayları sindirerek kendimize üzülme fırsatı vermeliyiz. Duygularımızı bastırmadan yaşamayı ve ifade etmeyi öğrenmeliyiz. Ancak fazlasıyla üzülmek yası mateme dönüştürebilir. Bu durum devam ederse depresyona yol açabilir ve beden, ruh sağlığımız, işimiz, ilişkilerimiz olumsuz yönde etkilenebilir. Yas birinci derecede yakınlarımızı kaybettiğimizde, anne, baba, kardeş, eş ya da evlat kayıplarından sonra yaşanır.
Çok sevdiğimiz can dostumuz olan bir evcil hayvanımızı kaybetmek de yastır. Uzun soluklu birçok şeyi paylaştığımız bir partnerimizle bir ilişkinin bitmesi de yastır. Hamileliğin sonlanması, sevilen birinin kaybı, aileden ayrılmak, evden ayrılmak sonrasında bir yas süreci getirebilir. Sizin için önemli olduğunu bildiğiniz bir şeyin artık hayatınızda olmaması yası getirir. Yas duygusu kiminin çabucak atlatabildiği, kiminin içinde yıllarca kaybolduğu derin kaybetme duygusudur. Tek başına zamanla iyileştireceği bir duygu değildir. Yaşanılması ve içinden geçilmesi gereken bir durumdur. Kişiyi bir süre yaşamdan uzaklaştırır. Yas sürecinde kişinin içinde bastırdığı tüm duyguları boşaltması, dışarı akıtması gerekir. Eğer bastırılırsa sonraki süreçte tüm duygulardan kopartabilir. Kronik depresyon, hiddet, panik, hatta intihara neden olabilir. Ama iyileştirildiğinde değişim ve dönüşüm için, yeniden doğuş için mucize dönüşümler yaratır. Bu yüzden o dönemde sakinleşmeye değil, katıla katıla ağlamaya ihtiyaç vardır. Kaybedilen birinin arkasından başınız sağ olsun demek yerine daha etkili olan o acıya ortak olmak, acısını yürekten hissedip onunla birlikte ağlayacak, kaybettiği kişiyi, onunla ilgili anıları paylaşacak, bazen konuşup bazen sessiz kalmayı bilecek, en önemlisi empati kurmayı bilecek bir dost gerekir. Çekilen acıyı paylaşmak, tutulan, bırakılmayan, hatta bastırılan o duygunun çıkış yoludur. Yas sonrası ise hüzündür. Hüzünlü insanlar için giderek umut doğar. Umut ise yeniden doğuş kadar güzeldir. Hüzün bu sürecin tamamlanması demektir. Çaresizlik demek değildir. Geçmişle tamamlanmak, özgürleşmek ve yeni bir sayfaya hazırlıktır. Gözyaşlarıyla ifade edilebilir. Yas sürecinde en etkili yol farkındalık çalışmaları yapmak, bastırılan, sıkışan bu duyguların dışarı çıkması için ruhsal arınma çalışmaları yapmak ve almak, terapiler almak gerekir. Yaşamda daha güçlü kalmayı sağlar. Yas sürecinde bazen kişiler kederin içinde sıkışmış kalmış gibi hissedebilirler. İştahsızlık ve uyku bozuklukları yastan kurtulmayı zorlaştırabilir. Normal hayata devam edilmesi gerekir. Kaybettiğiniz kişiyi yıllar sonra düşündüğünüzde hala gözleriniz doluyorsa bu yasın sürdüğü anlamına gelmez. O kişiye karşı devam eden sevginizin sağlıklı bir ifadesidir bu. Kaybınızın boşluğunu yanlış alışkanlıklar, bağımlılıklarla doldurmaya çalışmak ya da sosyal alandan izole olmak, kabule geçmemek, susmak, içine atmak, bunlar bizi hayattan kopartan şeylerdir. Bu dönemde bu belirtileri fark ettiğinizde mutlaka bir uzmandan, bir rehberden yardım almalısınız. Özellikle eş kaybından sonra kendini izole etmek yas sürecini uzatır. Ölen kişinin yokluğunu kabullenme ve bu gerçeğin acısıyla yaşayabilme, yaşama yeniden kaldığın yerden hayata uyum sağlama.
Yeni duygusal bağlar kurabilme, yeniden yaşamdan keyif almaya başlama, ana ve geleceğe odaklanma, geçmişteki mutlu anıları düşünmek yas sürecini kısaltır. Acı çekmeyi kendine yaşam tarzı haline getirenler bir şarkı ya da bir anı ile bu acıyı tazelerler ve o acılardan beslenirler. Sizin içinizde yaşadığınız yas durumunu en iyi siz anlarsınız. İçinden geçtiğin bütün bu acıların seni güçlendiren birer basamak olduğunu düşünürsen bu durumun senin sabrını, metanetini arttırdığını bilirsin. Evet, yaşadığım bu acı ve hüzün beni değiştirdi. Ama beni yok etmedi. Kendimi yeniden keşfettim. Kendi içimde sahip olduğum gücü ve güçlü yanımı gördüm. Ve artık ben eski ben değilim. Şimdi geleceğe güvenle bakıyorum. Hayat yaşamaya değer ve ben değerliyim. Tekrar yeniden başlayabilirim, yeniden sevebilirim, yeniden sevilebilirim. Hayat devam ediyor diyebilmek gerekiyor. Sevilen birinin kaybı duygusal dengemizi bozar. Bütün bu durumlardan kolayca kurtulmak için kanalımda paylaştığım yas sonlandırma çalışması, yas kesme çalışmasını yapmanızı tavsiye ederim. Bu çalışmalar iyileşmenin en kısa yoludur. Hızlıca toparlanma ve sahip olunan potansiyeli daha doğru kullanmanızı sağlar. İçinde bulunduğunuz bedenlere sağlık, ruhlarınıza huzur olsun. Sevgiyle ve huzurla kalın. Hoşça kalın.